Herkese yeniden merhaba, ben Kardelen. Kanala hoş geldiniz. Bugün sizinle aslında güzel bir video paylaşacağımı düşünüyorum. Nedenini de hemen söyleyeyim. Hobonichi'nin muadilinin muadilini bulmuş olabilirim. Çok fazla satın alım yoktu, yorum da yoktu. Video olarak da sadece bir kişide gördüm diye hatırlıyorum. O yüzden size örnek teşkil etmesi için kargo geldiği gibi işlerimi bırakıp <laughs> bunu açmaya koyuldum. Şöyle Paperora'dan bir ajandamız olacak. Şöyle iki tane hediye defter. Bu arada aslında ben bunu alırken niyetim bunu size hediye etmekti. Ancak fikir olması adına da kalem testi de yapmak istiyorum. Kalem testi yapılmış halini kabul eder misiniz bilemedim. Eğer hediye olarak almak isterseniz, kabul etmek isterseniz yorum bırakmanız ve Instagram kullanıcı adınızı yazmanız yeterli olacaktır. Böyle küçük bir hediyeleşelim dedim ve zaten yedeğimde olan ürünlerden de birkaç şey yanına eklerim. Böyle bir paket oluşturup göndermek istiyorum. Hem 1000 abone olmaya az kaldı. Onu kutlamış oluruz. Selam dostlarım. Kısa bir araya giriyorum. Size hazırladığım kutuyu göstermek istiyorum. Bu videoda zaten kutunun içeriğini siz görüyor olacaksınız ama ben sizin için içeriği değiştirdim. Çünkü size bir hediye vermek istiyorum. Şöyle bir kutu hazırladım size. Zaten videoda inceleyecek olduğumuz bu ajanda sizin. Küçük bir not. Hong Kong'dan aldığım bir charm vardı. Çanta şeklinde içine hiç kullanmadığım washi tape'leri koydum. Yine hiç kullanmadığım bir sticker kitabı koydum. Ajandanın yanında gelen defteri ekledim. Yine ajandanın yanında gelen ayraç ve size böyle bir paket hazırladım. İçinde çok fazla sticker sayfası, böyle ajandanızla uyumlu vintage büyük stickerlar, 3 tane de daha önce size videolarını gösterdiğim, çok beğendiğim jel kalemlerden ekledim. Yine hiç kullanmadığım kalemler. Size böyle bir hediye vermek istedim 1000 aboneye yaklaşıyorken. Tek yapmanız gereken yorum bırakıp abone olmak. Bu kadar. Yorum bırakırken bir de Instagram kullanıcı adınızı da eklemeyi unutmayın. Çizgili küçük defterler. Sonra içinden şöyle bir paket çıkıyor.
Bir tane ayraç şöyle. Üstten kıstırabilmeniz için yeri de var. Bir okuma listesi. Şöyle. Bir tane de sanıyorum kendimizi doldurabilmemiz için kart gibi bir şey var. Şöyle. İlk olarak sticker'ı göstereyim istiyorum. Şunu çıkaralım. Bu kitap serisinden iki tane daha var. Ayrı desenli. Ama benim asıl merak ettiğim ve yeni çıkan da buydu zaten. Şöyle. Sanıyorum gölge düşüyor biraz ama nasıl yapsak? Bir saniye. Sanıyorum şimdi biraz daha iyi ama hala ufak bir gölgelenme var. Neyse. Bugün de böyle bir video olacak. Yanlış şey mi gönderdiler? Evet, bana yanlış sticker'ı göndermişler. Ya da ben yanlış mı seçtim? Ben aslında harfli olan sticker setini istemiştim ama bana bunu yollamışlar. Bakın, benim söylediğim aslında şu yeni çıkan harf sticker setiydi ama sanıyorum bir yanlışlık oldu. Ulaşabilirsem ulaşırım, ulaşamazsam da kalır, yapacak bir şey yok. Şimdi asıl ajandamıza gelelim. Açıda biraz oynadım yine. Ajandamızın fabric diyebileceğimiz keten bir yüzeyi var. Burada desenli bir sayfası. Şurada isminizi yazabileceğiniz bir alan. Burada bir boş sayfa ve 2026 takvimi. Altına da böyle kareli bir kısım bırakmışlar. Özel günlerinizi yazabileceğiniz bir alan var yine. Daha sonra yıllık plan sayfası var. Bütün bir yılı iki sayfaya sığdırmışlar. Yıllık hedefler, hareket planı ve yıllık alışkanlık takibi kısımları var. Şöyle.
Yıllık alışkanlık takibinin 1, 2, 3 sayfası var. Artık aylık takvim kısmı başlıyor. Tasarım olarak farklılıklar hissediliyor ama genel bağlamda aynı diyebilirim. Zaten yan yana koyarız yine. Ha, burada farklı bir şey var ki o da normalde Kinbor ve Hobonichi'de aylık planlayıcı kısımlar arka arkaya oluyor. 12 ayı hatta daha fazla ayı arka arkaya görebiliyorsunuz. Bunda sanıyorum şöyle yapmışlar. Aylık planlama kısmı, ardından o ayın haftalarının olduğu sayfalar başlıyor. Eğer aylık takvimleri arka arkaya sevmeyenleriniz varsa belki bu daha çok hoşunuza gidebilir. Yine kareli, sol tarafı haftanın bölündüğü, sağ tarafının boş olduğu plan sayfaları. Evet, dediğimiz gibi aylık planlama kısmından sonra o ayın haftaları geliyor. Ve bu şekilde devam ediyor. Arka kısmına bakalım. Bu kadar sayfalık bir de boş kısmı var. Geri kalan planlama kısmı. Şimdi bir yan yana 3 ajandamızı da inceleyelim istiyorum ve içinde şöyle bir ayraç var. Evet, bu ajandalar arasındaki majör farka gelecek olursak sanıyorum ölçüleri olacak. Şöyle direkt Hobonichi ile kıyaslayabilirim. Bakın şöyle bir boy farkı var. Daha sonra şu an Hobonichi'nin içi dolu olduğu için çok anlaşılmaz ancak paperora daha kalın bir defter. Kinbor'la kıyaslayacak olursam da şöyle yakınlar diyebilirim. Hatta bunun içine bir pencil board var. Şöyle.
Zaten anlaşılıyordur belki. Kinbor daha ivory, beyaz bir kağıtken Paperora daha sarımtırak bir kağıda sahip. Hobonichi çok sarı bir kağıt, onunla kıyaslayalım. Bu arada Hobonichi'de de şöyle bir problem yaşadım. Ayraçları tiftikleniyor. Kinbor'da hiç öyle bir sorun olmadı. Evet, çekim açısı içime sinmediği için şöyle bir değişiklik yaptım. Bu gördüğünüz Hobonichi olan şöyle. Bu Kinbor. Bu ise Paperora. Şöyle yukarıdan çekeyim, durdurup karşılaştırabilirsiniz. Hobonichi, Kinbor ve Paperora. Burada da aynı şekilde aylık tasarımlarını görebilirsiniz. Yine Hobonichi, Kinbor ve Paperora. Kalem testini de sanıyorum şuraya yapmaya karar verdim ki görmek istemezseniz direkt buraya yapışabilecek bir sayfa kalsın diye. Buraya yapıştırıp yokmuş gibi davranabilirsiniz. Koruyucu sayfa olduğu için biraz geride kalıyor tam açtığımda. O yüzden bir tık zorlanacağız. Yanımda getirdiğim kalemlerse iki tane, bir açık bir koyu renk Zebra Mildliner, bir tane Zebra sarısı 07, bir de Muji'den aldığım bir dolma kalem. Bakalım dolma kalem kaldıracak mı?
Dolma kalemde herhangi bir dağılma olmadı.